İran'ın İsrail'e başlattığı saldırı dünyada ses getirdi. Fransa ve İngiltere başta olmak üzere ard arda kınama mesajları geldi efendim. Dünyanın gözü Orta Doğu'ya çevrildi. İran, İsrail'e İHA ve füze saldırısı başlattı. Saldırıların ardından ülkelerden ard arda kınama açıklamaları geldi. İngiltere Başbakanı Rishi Sunak, İran'ın İsrail'e yönelik saldırılarını şiddetle kınadı. İran bir kez daha kendi arka bahçesinde kaos tohumları ekmeye niyetli olduğunu göstermiştir değerlendirmesinde bulundu. Sunak, gerilimin daha da tırmanmasını önlemek için çalışıyoruz. Kimse daha fazla kan dökülmesini istemiyor açıklamasında bulundu. Almanya Başbakanı Scholz, Almanya'nın bu zor zamanlarda İsrail'in yanında olduğunu aktardı. Hollanda'da geçici hükümetin Başbakanı Mark Rutte, Orta Doğu'daki durumun çok endişe verici olduğunu belirtti. Fransa Dışişleri Bakanı, İran'ın attığı bu eşi benzeri görülmemiş adımla istikrarsızlaştırma eylemlerinde yeni bir eşiği aştığını belirtti. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres, İran'ın İsrail'e yönelik hava saldırılarını kınadı. Bölgede saldırganlığın derhal son bulması gerektiğini söyledi. Avrupa Birliği Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, bu benzeri görülmemiş bir gerilim, bölgesel güvenliğe yönelik ciddi bir tehdit açıklamasında bulundu.